Selam arkadaşlar. Arkadaşlarım, ineğim doğumunu yaptı Allah'ın izniyle. Rüzgarlı bir havam var bugün. Güneş olsa da yenice dünyaya geldi. Daha cinsiyetini bilmiyorum arkadaşlar. Ama kız da olsa erkek de olsa adı Rüzgar oldu bunun. Rüzgarlı bir havada geldi benim güzelim. Haydi. Hoş geldin gönlüme. Hoş geldin. Güzelim benim. Dünyama hoş geldin. Çiftliğime hoş geldin. Allah'ım Rabbim sağ selim kavuşturdu yavrusuna benim kara kızımı. Allah'ım. Kendi siyah, ayakları beyaz. Şöyle biraz da içeri doğru gireyim. Çok rüzgar var arkadaşlarım. Çok rüzgar. Ay güzel. Kız mı diyeceğim, oğlan mı diyeceğim bilemiyorum. <laughs> Ay canım benim. Ay dünyaya geldin, hoş geldin. Hoş geldin dünyama. Güzelim benim, güzel buzağım, dünyama hoş geldin. Adem burnunu bir yıkasaydık suyla. Hı hı. Yanında bak su dolu şeylerde. Yavaş, çok dökme, batmasın. Yalasın annesi. Boş ver, rüzgar da buruluyor ya. Yeter, çok dökme.
Sade burnunu.
He, burnunu bir suyla yıkayacağız. Oo rüzgar. Rüzgar seni rüzgar. Hadi rüzgar gibi de bir ayaklan. <laughs> Hadi. Ay canım benim. Ay bir tanem benim. Sabah geldim arkadaşlar. Gece dünden bakmıştım işte. Sabah sağıma geldim diğer sultan kızımı. Baktım bunun sancısı var. Eşim işteydi. Eşim gelene kadar sabrettim. Heyecanlıydım tabii ki. Öyle duamı da eksik etmedim. İnşallah dedim. Hayırlısıyla kızımın doğumu başlamış dedim. Bildim. Ay Allah'ım Allah'ım, rüzgar gibi kurtuldu.
Şey hafif burnunu yıka, annesi kıskanmasın seni de. Dur kızım dur dur tamam tamam tamam. Ha, yıka sen, gelirse üstüne bırakıver. Burnunun şey aç böyle Adem şeyleri. Heh. Elinle pislik olmasın, havasını alsın. Yeter. <laughs> Ay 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 güzel kızım, kavuştun yavruna. Kara kızım benim. Kara kızım, güzel kızım. <laughs> Buzağlarım heh, geldi size. Kardeş geldi size. Bilemedim, bir bak cinsiyetine. Güzel buzağlarım. Hadi bakalım siz tan oldunuz artık. Buraya yeni buzağı geldi. <laughs> Oh oh seviniyor. <laughs> Annesinden doğarken bunlar da gördü. Nasıl bunlar da öyle sevinçlerini belli ettiler. Ay. Ay canım benim. Rüzgar. Rüzgarlı bir havada geldi benim. Hoş geldin sen tekrar gönlüme, çiftliğime. Allah'ım kimseyi bu karlarda doğum sancılarında bırakmasın.
Ben onu şöyle kuru yere çekeyim.
Heh. Güneşe mi?
Şöyle şuraya bak, şuraya.
O kendi kalktı gelecek. <laughs> Onun kendi ayaklanacak maşallah.
Şuraya bak, öbür tarafa.
Annesi yaladıkça masaj yapıyor ona şimdi. Bir nevi tu, suni teneffüs oluyormuş annesinin yalaması arkadaşlarım. Onun kalbini hızlandırıyormuş çalışmasını. Öyle diyorlar işte bildiklerimiz. Ay, ay canım benim, canım yavrusunu. Arkadaşlarım, maşallah isterim sizlerden. Evet arkadaşlar, İnşallah tekrar çekerim size ayaklandığı zaman. Sağ olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlarım. Biz şimdi karnını doyuralım. Bunların sevinci de burada. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.